Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli PKXD nasıl silinir buna bakacağız. Ve arkadaşlar Roblox'un nasıl açıldığını görmek istiyorsanız da bununla hiçbir alakası yok. Yüklü olmayanlar olabiliyor. Ve yani bunu artık hiçbir yerde pek yükleyemezsiniz. Neyse ben hiç yani şey yapmayayım. Bugün PKXD'yi nasıl hileli bir şekilde yükleyebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bence çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar burada PKXD hile game DVA yazacaksınız. Arkadaşlar şimdi ilk çıkan siteye tıklayacaksınız ama bunlarla sizin hiçbir alakanız olmayacak. Hatta buradan anlayabilirsiniz. Bir dakika. Ay. Basmamam gerekiyordu. Buradan anlayabilirsiniz. Hemen girelim sitemize. Burada Download yazılı tuş var arkadaşlar. Bu şekilde indirmek oldu ama. Yani indirmek. Şu anlık indirmek. Basalım hemen. Bir dakika arkadaşlar. Oradan bastık, reklamdan da çıkıyoruz. Burada bakın burada PKXD yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Mod yazıyor yanında da. Sonra burada aşağı iniyoruz. Burada buna tıklayacağız. İndirmeye. Bu şekilde arkadaşlar hemen ben dosyayı indirdim. Siz indirin. Hiç tekrar indirmeyeceğim arkadaşlar. Bir kere zaten indi. Bu şekilde. Ama yani PKXD'nizin kayıtlı olması gerekiyor ve yani silinmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Yükleye basıyorsunuz. Sonra PKXD'niz yükleniyor. Hatta arkadaşlar bekleyin, ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar yüklendi ve şu an güvenlik testlerinden geçiyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Oh, yanlış gösteremedim. Bakın arkadaşlar. Bir dakika ya, olmuyor. Biraz heyecanlandım. Bakın arkadaşlar güvenlik testlerini geçti diyor. Hemen girelim oyunumuza. Fakat yani arkadaşlar burayı kesmek zorunda kalacağım. Yani çünkü kendi hesabımıza giriş yapacağız. Burada arkadaşlar sadece ben, siz de hepsini açın isterseniz ama ben sadece bunları açıyorum.
Belki gösteremedim. Bu No Ads ve Jump Unlock Skin. Ben bunları açıyorum. Ben hemen hesaba giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar, benim sanırım hesabım yani sürekli giriş yapamadım. Yani bayağı böyle bir saattir falan deniyorum. Ama olmadı sanırım, yani hesabım çalınmış. Maalesef bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olursanız hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Umarım hesabımı geri alabilirim.